Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda Zoren Enerji hissesini inceleyeceğiz. Arkadaşlar videoma başlamadan önce e, kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayınız. Ve arkadaşlar eğer portföyünüzde farklı bir hisse varsa bu videonun altına yorum olarak belirtebilirsiniz. Seve seve incelerim arkadaşlar, hedeflerine, desteklerine, dirençlerine bakar tekrardan kanalımda yayınlarım arkadaşlar. Ee, şimdi incelememize başlayalım arkadaşlar. Zoren hissesi arkadaşlar T L'deki hedefini gerçekleştirmiş ve e, dolar bazlı hedefini geçmek için çalışma yapıyor ve bu dinlenme süreci e, bu noktada bitmeyecek arkadaşlar. Muhtemelen benim kendi öngörüm buradaki destek seviyesine gerilemek isteyecek. dört nokta otuz altı sent civarına kadar geri çekilmek isteyebilir. E, çünkü buradaki destek çalışması biraz zayıf görünümde arkadaşlar. Bakın. Yani buradan tekrardan bir teyit almak isteyebilecek en güvenilir liman dört nokta otuz altı kuruş seviyesi arkadaşlar. Ee, burada çanak kulp formasyonu var arkadaşlar. Ve burada hedefinin daha bitmediğini de e, ifade etmekte grafiğimiz. Hemen dolar bazlı grafiğini açalım. Dolar bazlı da bakın zaten burası güçlü bir direnç bölgesi. Neden? Bakın buradaki çalışmalara bakın. Ee, burayı bakın bir ve ikinci kez denemiş. Üçüncü kez denemesinde de yukarı yönlü hareket devam edeceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Ee, şurası çalışmakta olduğu bir destek bölgesi. Şurası, ama ben bu bölgeyi işaret ediyorum arkadaşlar. on altı sent civarı bu bölgeyi test edebilecektir. Hedef olarak ise yirmi beş sent civarı arkadaşlar. yirmi beş sent civarı ilk hedefi var arkadaşlar. Daha sonrasında ise otuz sent civarında e, hedefi olan bir hissemiz arkadaşlar. Ağır ve emin adımlarla ilerleyen bir hisse. Burada da dolar bazlı da arkadaşlar bir çanak oluşumu var. Ee, bu otuz sentlik hedefini gerçekleştirdikten sonra tekrardan bu hissemizi yorumlayabiliriz arkadaşlar. Ve daha sonrasında da e, benim öngörüme göre arkadaşlar şuradaki yaptığı hareketi tekrardan, pardon şu çizgi kaydı, şöyle Şuraya koyarsak arkadaşlar kırk beş sent elli sent arasında bir hedefi olduğunu söyleyebiliriz. Fakat bunu söylemek için daha çok erken. İlk önce buradaki göstermiş olduğumuz hedefleri gerçekleştirsin. Daha sonrasında e, onun videosunu da çekeriz arkadaşlar. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol kazançlı haftalar diliyorum. İyi